Çiftçilerin tarım amacıyla kullandığı suyun hizmet bedelinin %50'sini devlet ödeyecek. Düzenlemeden yararlanmak isteyen üreticilerin çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olması gerekiyor.
Çiftçilerin 2023 yılına ilişkin tarımsal amaçlı su kullanım hizmet bedelleri %50 desteklenecek. Düzenlemeye ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Müjdeyi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati sosyal medya hesabından duyurdu.
Çiftçilerimizden gelen yoğun talep üzerine tarımsal sulamadaki enerji maliyetlerini azaltmak amacıyla 2023 tarımsal sulama tarifesinin tarımsal destek bütçesinden %50 oranında desteklenmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayınlanmıştır. Yapılacak %50 indirimle 2023 yılındaki su kullanım hizmet bedeli bir önceki yılın seviyelerine altına inecektir.
Buna göre su kullanım hizmet bedelinin %50'si sulama birliğine ödenecek. Geriye kalan %50'si ise Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütçesinden üreticiler adına sulama birliklerine aktarılacak. Ödemeye ilişkin icmal Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderilecek. İcmaller gerekli kontrollerin ardından ödenmek üzere bakanlığa iletilecek. Yapılan ödemeler üreticiler adına ilgili sulama birliklerinin hesabına aktarılacak. Düzenlemeden yararlanmak isteyen üreticilerin çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olması gerekiyor. Karar 1 Ocak 2023'ten geçerli olmak üzere yürürlüğe girdi. 31 Aralık 2023 tarihinde ise sona erecek.